Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Back four Blood'da akıyoruz. Yanımda bugün Edclip var. Nasılsın Edclip?
Elhamdülillah iyi.
Does anyone else have the creepy crawlies right now?
Nereye gidiyoruz şimdi?
Zombileri öldürmeye.
They're all over.
Hadi yürü. Oğlum dev zombi var ha, boss varmış.
Kill it! You're in big trouble once I get the bullets back
Evet.
Time for some close quarters kick punching.
in this gun!
Aa şunu üstüne aldın.
Ben kuşları hallediyorum.
Şunu şeyle attım.
Point it out!
Durum iyi değil ha. Oğlum geliyor abi. Destek.
Tamam. Yarı canı gitti.
Do we have time for a selfie?
Bana bir şeyler oluyor ama. Bombayı aldıklarım ne olur?
I'm not meant for this life. I mean, I'm meant for life, don't get me wrong.
Koş.
Love the living part.
Hadi. Sakın kuşlara sıkmayın ha.
Neredesin sen? Dur ben biliyorum. Onlar sıkmasınlar.
Oğlum ne oluyor ya? Hepsi bana çatışıyor.
Kuşları korkuttum Mehmet.
Ben mi sıktım?
Evet.
Allah kahretsin. Arka bende. Durum ne?
E şimdi şey,
Olabilir. Oyunun sesi ne kadar çok ya. Oğlum sürekli bana dalıyorlar.
arkana dikkat et. Benim yanıma doğru gel.
Geliyor.
That was a lot of bad things.
Yukarı çıkıyor.
Aa buradan geliyor.
Gel.
Öldü.
Gel, gel yukarı.
Geliyor. Yanında. Yukarı tırmanıyorlar.
Yanımda.
This face?
Tamam.
Neredesin?
This is my grateful face.
I'll stop this infection any way I can.
Oğlum burada malzeme var ha.
You know one of the reasons we're still alive out here?
Oğlum beni niye tek bıraktınız?
Armor falan var. Silah falan var ha.
Towers.
Neredesin?
Cell towers.
You see, in the city, it wasn't just
Aa, ecza dolabını bulmuşsunuz.
Pompalı almışım.
there were cell towers everywhere.
Neredesiniz? Ecza dolabı nerede?
Reloading!
Ne oluyor lan?
Messing with people's brains, feeding them signals.
Pompalı almışım ya. Pompalıyı bırak.
Feeding them to who?
Ben pompalıcı da.
Feeding what?
The Anunnaki, the reptilian elite.
Aha ecza dolabı. Canın yoksa gel burada can al.
Blood-drinking, flesh-eating alien overlords.
Alayım oradan.
Core on core.
Hadi. Let's go.
I need that.
Team let's go team. Team let's go team. Şu adamın yanlarına gel gel. Neredesin?
Check this out. Boom, baby.
Yok, büyük bir zombi yok gel.
I'm so sorry. Are you all right?
Bir sürü harekete geçirdi gene.
What's in here?
Zombiyi çalıştır hayvan.
Al ağzına şunu. Aldı ağzına bombayı.
Well, what?
Oho.
Neredesin? Arkan var. Oğlum sağımızı solumuzu çevirdiler.
Gel şöyle benim yanıma.
Gelemiyor. Durum vahim, açsana.
Today is my lucky day.
Aha.
What's
Which is good because it's been a shitty week.
Mermimiz de azalıyor ya.
Machine gun here.
Was that just a shadow?
Bunda bir şey yok.
Pocketing this.
Öldü.
Allah.
Bu arkadaş niye? Bu arkadaş niye silah çekmiyor? Şu var ya, Skull diye bir tane adam.
Kim? Neyle oynuyor?
Baksana.
nothing.
Ne işte, onun adını unuttum ben.
But who or what made it is yet to be discovered.
Sopayla falan mı oynuyor?
Ha ha aynen.
Pulling here.
Niye?
Allah cadı var burada.
Oğlum zombi geliyor ya. Bomba falan varsa atın şuna.
Reloading.
Oğlum öldün mü?
Tamam. Yok yok yok. Ya iyi geldi yanıma.
Adam ölecek lan, sıkın şuna.
Cool, Evangelo.
Oh, shit! My bad. Hey, Hoffman, what side are you on?
Ne oldu lan?
Save that for me.
Mermi bitiyor ya. Oğlum bu ne?
Ha ispiyoncuydu.
İspiyoncu şey mi? O adam mı?
Sıkıntı yok.
Uzun boylu mu?
Aynen ispiyoncu.
Ona sıkmayacak mıyız? Öleceğiz artık ya, sürekli dalıyla.
Allah. Kocaman bir şey geldi.
Gelen geçen bize dalıyor, anlamadım ki ben.
Bana bak, bana bak.
Nearly out of ammo.
Bunu
I'll check the car.
kadar Miggle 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 bırak. Geliyorum ben de geliyorum.
That was like a, a big, wet, drunk stampede.
Silahta mermi bitti. Tabancaya kaldık.
Sıkıntı yok.
Allah kahretsin.
I'll take it. Going in. Gotta do what you gotta do.
Çıkamıyorum ki. Canımı tazeleyeceğim.
Buranın cadı var.
Ver lan.
Ha burada şok tabancası var.
Silah var mı ya? Silahın mermisi de bitti.
You shot me! That wasn't work.
Nasıl? Buradan eğileceğiz lan?
Well, maybe a little at the end there.
Ha bu taraf.
C T R. Mehmet gel bak burada.
This is awesome!
Tamam.
Bunu aldım. Şunlara yardıma gidelim. Dur.
Hey, you don't want to be all the way out there!
Oğlum bu ne? Oğlum yukarıda kocaman bir şey var.
On, on.
Tamam, o öldü.
Could come in handy.
Hey, kids, don't do that.
Adama sıktık yanlışlıkla. Oğlum bu ne? Mermi bitti.
Veriyle.
Mermi bitti.
Yine mi bitti?
Kaçıyorum. Aa!
If this helps, you can have this ammo for you.
Kafama vuruyor.
I just got Evangelo.
Mermi yok mu burada?
V V ile de adam öldürebilirsin, haberin olsun.
Bileyim. Anladım. Başka ne var burada? Hiçbir şey yok mu?
I'm glad that's over with.
Oğlum şunların yanına gidelim de bende silah yok. Tabanca var sadece.
Tamam. Silah atabilsem sana veririm. Bir silah, ben tabancayla da oynarım.
Yeah, I needed this.
Atsana.
Ela buradan tabanca al diyecektim.
Tabanca var ya elimde.
Aşağıdaki hepsini aldı.
Hey, Hoffman, whose side are you on?
Onun biri. İyi misin?
Ay, şimdi yuvayı bulup yok edeceğiz.
Alet takımı gerekli.
You hear that?
Evet.
Ben şunu atayım da adamları öldürün. Yuvaya atıyorum ben bunu, sıkın şuna.
Yuvayı bulmamız lazım ilk önce.
Yuvaya alak. Ha burayı yok et. Şuna sık, şu varile sık.
O değil de hayır. He, buna mı?
Ha varile sık, varile.
Reloading!
Çünkü bak yuva burada.
Varile sıktın mı?
Yuvanın tekini buldum. Tamam.
Varile at.
Time for some fireworks.
Oğlum yandım, yanacağım.
Yanıma gel.
Gelemeyeyim ki. Her yerden zombi geliyor. Neredesin?
Yukarıdayım.
Oğlum her yerinden geliyorlar seni. Seni yiyecekler, beni de yiyecekler.
Oh, yes, I am here to slay.
Bu ne oğlum? Şu anki durum çok berbat. Oğlum zombi çıkıyor lan. Geldim yanına.
That was close.
Öldü.
Tamam gel, kapıyı açtım ben.
Need to Duty, McDuder said.
Güvenli oda.
Güvenli odaya girdi.
Don't blame me. I'm trained to help people, not shoot
Aşağıda mı?
Evet.
them.
Ben de aşağıya düştüm.
Savunmaya çalıştım da.
Not bad. Not bad at all.
Neredesin? Aç. Girek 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 girek.
Shelter!
Kapı yok mu? Şey, armor.
Putting this in my pocket. No, no.
Oyun başında alırsın.
Actually,
He.
Gümüşle.
this pocket.
Tamam.
What's taking them so long?
Nasıl alır salak?
You see that?
Bizim adam niye gelmiyor yani? Güvenli odada mı?
Salak loot yapıyor.
Loot mu var orada?
Bilmiyorum şu.
Hani bir şey yok ki. Ha.
Today is my lucky day.
Aptal işte.
Which is good because it's been a shitty week.
Canımız dolu mu oluyor oyuna girdiğimizde?
Biraz.
Here's to a respite, no matter how brief.
Tamam, can basabilir. Ben kit aldım. Kaç dakika olmuş bileyim mi? dokuz, dokuz buçuk dakika olmuş.
İyi maşallah.
Devam devam. Şu an bitmedi değil mi?
Devam. Ne? Yok daha daha ikinin başındayız lan. <laughs> Şimdi ortalarına geçeceğiz.
Hazır. Ha, daha bir de öyle var değil mi?
<laughs> Daha bir sürü bölüm var Mehmet. Dur.
Aşağıya devam.
Şu anda abo görgüsüzler. Şu anda ikinci bölüm beşinci kısımdayız.
B planı bir.
Evet.
Hangisini seçiyoruz? Sürü alt altın, sürülü. Bunlar bir önemi var mı?
Fark etmez. Yok.
Tamam.
Varsa da ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ben azıcık iyileştirdik.
Abi düzgün bir silah ver. M dört ver ya.
Tam orada sa- sandıktan al.
Sandık nerede?
Turuncu sandık.
Şu sandığı değil mi?
Evet ama şu salan gelmesi lazım ilk önce. Ya bir etrafı gezelim.
Ya A K kırk yedi var ya. A K kırk yedi oynanmıyor. Param var mı? Biraz mermi mi alsam?
Benim bin sekiz yüz var. Bende de A K kırk yedi var.
Ben mermi aldım ya. Can takım enerjisi.
Ben can alayım. Mermi yok. Boş, boş ver, yok üstten al. Takımı boş ver sen.
Ne alayım?
Üstten al bak. Üst, üstte de can var. Neyse şimdilik bu silah iyidir.
Onu mu alayım? Canımızı fullledik. Yürüdük.
Tamam yürü.
Let's go team, let's go. Let's go team, let's go.
Hold on, reloading. Quit wandering off. It's dangerous.
Allah şey.
Bunları indirdik.
No risk, no reward.
Dur ya.
Incoming!
Bu ne lan?
You can't say no to this. S M G here.
Bak burada bir tane silah var.
Hmm.
Ateş silahı herhalde bu.
Ne? Onu mu alsam?
This is awesome!
Oğlum altı yüz mermi. Mermiye bak. altı yüz elli mermisi var da işe yarar mı? Scar'dan daha mı iyi sence?
Stick together, you could get eaten,
Alın al al.
Herhalde.
or worse, abducted.
Aha gel şimdi tekneyi salacağız.
Don't go in the water.
Yardım et bana.
It's swimming with worms.
Ben Scar aldım ya yine olsun.
Tamam. Aa burada şey var.
Sniper rifle here.
Keskin nişancı var.
Bomba var, bomba atayım mı?
Dur şimdi değil.
Hey, Hoffman,
Adamlar geldiğinde.
Oğlum adamlar geliyor.
what set are you on?
Sorry.
Oh, yeah.
Oğlum adam gidiyor ya, şu adama yardım edin.
Yok o adam geri buraya gelecek. Meraklanma.
Ben sürüyü mü harekete geçirdim lan, bağırmaya başladım lan.
Gelecek, arkandan gelecekler Mehmet.
Ha. Oğlum bu ne lan?
Buradan gelecekler.
O ne oğlum?
Öldür onu, üzerimize sokuyor.
Ben ben derdine.
Tamam. O aralarına dalma.
Arkam var ya, tecavüz var.
Coşkun abi bize dalıyorlar Coşkun abi.
Allah kaç kaç.
Oğlum bu nasıl bir şey ya?
Ama tekneyi salarsa
Going in.
Bir devam ediyoruz oğlum. Ne oldu, sandık mı? Ne var?
Well, what do you know?
Bende malzeme varmış. Ağrı kesici mi, sargı bezi mi?
sargı bezi daha iyi.
This way.
İyi adam tekneyi salmış, gel.
Adam ben sargı.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz mu?
Thought I saw something over there.
Buradan gideceğiz.
Yukarıdan mı aşağıdan mı? Ha şuradan.
Aşağıdan.
Ha şuradan.
Evet oradan.
Don't slack, they'll be back.
Ben bu bölümde bayağı bir zorlanmıştım. Bil- bilmiyordum nereye geçeceğimi.
Allah.
Açtım YouTube'dan baktım.
Jump! Yeah, this isn't spooky at all.
Selamun aleyküm. Zombiler.
Oh, pocketing this.
Geliyorsunuz mu?
Burada çiftlik tüfeği var Mehmet. Silahın hoşuysa onu alabilir.
Arkamdan geliyorlar ha.
Going in.
Öldü.
Reloading!
Aa burada.
Ben tüfekle oynamam ya. Ben bunun silahı.
Şu anda bendeki çiftlik tüfeği herhalde. Aynen.
Bir şey daha var burada. At mat var. Yok satın almıyor.
There.
Öldü. Şu kapıda varlar ha. Neyin eşarı?
Of.
Ah, the nice.
Oradan geçeceğiz.
Hear that? There's a hive around here.
Şimdi.
Gel odaya gel.
Saldırıyorlar ha.
Shooting me, Shooty McShooterson.
Gel gel.
Adama saldırıyoruz mal gibi. Bu oyunun tuhaf bir yanı beraber birbirimize saldırabiliyoruz.
Ama canımız gitmiyor.
Gitmiyor mu?
You trying to kill me?
Yok gitmiyor. Açarsak gider.
Ha geç şuradan.
O da acemi de gitmiyor.
Hey, Hoffman, whose side are you on?
Sincere apology.
Adam ilerliyor yürü.
Bu seviyeler var ya, seviye yü- yükseldikçe oluyor.
We're gonna be fine. We are gonna be fine, right?
Something up, just ahead.
Tamam, arkam var.
Coming in.
Gel Mehmet gel gel seni nereye götüreyim gel.
Oğlum nereye gidiyoruz lan? Bomba bomba sesleri geliyor lan. Allahu Ekber, ne oluyor oğlum? Biri bir şey mi yaptı? Adama mı falan mı sövdünüz, ne oldu?
Hey, check this out. Another hive.
Come come come.
Come. Feels like each nest we clear, two new tunnels pop up.
Evet Mehmet, parazit yuvasına giriyoruz.
Allah Allah.
No use just standing around.
Evet.
Ne olacak şimdi?
Get in there and grab what we need.
Göreceksin.
Gam gam ne? Gam gam ne? Altı yazsınlar. <laughs>
Parazit yuvasına giriyoruz Mehmet, haberin olsun.
Tamam. Ne olacak? On milyar üstümüze koşacak tabi. İçimizden geçecekler.
Yerin altına giriyoruz.
Aha. Durum iyiler.
<sighs>
Silahın neydi senin?
Scar. Ya M dört niye vermedi oyun?
Aa, her zaman <laughs> vermiyor M dördü.
Abi M dört iyiydi ya.
Elindeki silah ne?
Scar. Hangisini alak? İki tane mi seçebiliyoruz?
Tabanca ne peki?
Tabancada işte şey Deagle.
İyi, idare eder.
Gear up, everyone.
Thanks, Doc.
Burada can, can önemli.
Buradan şey alayım.
Can alak.
Canım varmış. Mermi alayım o zaman.
A K, iki tane A K kırk yedi veriyor.
Zırh alayım mı? Zırh hiç almamışım ha.
Bence. Gerek yok ya.
Ben zırh da aldım.
Abo ben bu bölümü biliyorum ya. Bu bölüm çok kötü.
Nereye gidiyoruz? Ben takip edeyim. Oğlum şu adama yardım edelim.
Sevmiyorum ben bu bölümü.
Quiet.
Bu adam hep elinde şeyle ha. Silahı geçmiş adam senin de.
Şimdi burada kafatası arayacağız.
Kafatası arayacağız abi. Birini buldu galiba. Kafama göre gidiyorum o zaman.
Aynen yok. Bulamamış. Aha hayvana bak.
Dur gidelim. Arkanda. Öldü. Yürü gidelim, bu taraftan gidelim hadi. Ha burada bir şey buldum. Bunlar ne?
Ammo! Here! Bait jar!
Alayım. Oğlum şu adamlara yardıma gidelim. Adamlar iyice sıçtı.
More like.
Bunu vur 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 vur.
Reloading! Check it out!
What the fuck?
So sorry.
Hawker!
Well, we certainly showed them.
O nasıl zıplıyor hayvan?
Oğlum zıplıyor varacaktım da çok fena zıplıyor.
Lan kafatası nerede? Yeri mi değişti acaba?
Hayır hayır.
Herhalde yeri değişmiş. Bulamadım çünkü ben onu.
Dur dur. Geldim. Onu da aldım. Şurada bir şeyler var ha.
Hey, get back here. Nobody wants to chase after you.
Allah. Ben çıkmak zorundayım. Dışarı çıkıyormuşuz.
Yukarı mı çıkıyoruz?
He, ben ben.
Evet tamam.
Sen sen de çık. Boş ver bunları. Bu ne yapayım, ne oluyor?
Last time I was this pressed up against on either side, I was front and center at a concert.
Bölüm bitse biterken çıksan olur mu diyeceğim de.
Bu bölüm çıkışı bulmalıyız.
Aha M dört buldum. Yok lan M dört değil.
Al.
Şey M, on altı M on altı.
M on altı.
Neyse bu da iş görür.
O da iyiydi.
Burada da bir şey yok. Bu ne? Açıyorum yolu. Oğlum bir şeyler oldu lan.
Goodie box here.
Oğlum aşağı düştüm.
Reloading.
Aşağı düştüm.
Çıkarsın geri ya.
Ha, çıkıyorum. Aa öldü.
Down!
Damn, there's a pile of worms here reaching up and grabbing onto things.
Tamam, kaldırıyorum ben onu.
Geliyorum.
In the cult, these were called razor worms. They've genetically modified the worms with spikes that latch onto their prey.
Neredesiniz?
Watch where you step.
Tamam burada.
Ooh, shiny.
Shiny.
Beyler buradan.
Geliyorum.
This way.
Nere?
Adam o taraftan diyor, ben onu anlamadım.
Geçen sefer buradan mı?
Cracking skulls with a skull!
Lan ne oldu?
Yakaladık.
Need to reload.
Tam yer değil.
Skull totem here.
Sıktın mı? Öldü mü?
Öldü.
Oğlum zıplıyor lan bir şeyler.
You gonna do this? Let's do this.
M dört var Mehmet gel.
Hani?
Ha burada.
Allahu Ekber on dört.
Assault rifle here.
Silahın dürbününe bak.
Bende de var şu anda M, M dört.
Abi M dört iyidir.
I got this. I got this.
Lucky day, H R.
I got this, I got this. Sık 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 ve bas.
E adam açıyor onu.
Ha. Ne oluyor lan?
Ben de M dördü fazla sevmiyorum ya.
Allahu Ekber yandık lan.
Come on. Come on.
What is that, Hoffman?
Oğlum bu adamı tutuyorlar lan. Oğlum adamı tuttular.
I don't like the look of this.
O üstünde.
No need for a diagnosis there. What do you think you're doing?
Adam öldü amına koyayım.
Shoot the head.
Reloading.
Şu adama can basın.
Nice.
O ne lan? Kim saldırıyor oğlum bize?
Yerden saldırıyorlar. Nereden gideceğiz?
Hani görmeyeyim ki. Bandaj, bandaj mı var? Dur lan dörde bas. üç. Yok.
What's that?
Everyone over here.
Good.
Hemen.
Amma boşa kullandık ya. Bandajı niye alamıyorum? Ha.
It may look bad, but nah, time to go.
Hı.
E, aynı yere çıktı ya da.
Ne burası değil miydi zaten geldiğimizde?
Aga çıkışın bir tanesini bulduk.
Great. More than ridden down here.
Need to fix myself up.
Aha silah kutusu. Yok A K kırk yedi var. Hadi A K kırk yedi oynayak geri.
M iki yüz.
That's right, the old Hoffman one two.
Burayı lootlayak. Hop molotof aldım.
Geliyor.
Better than Bill.
Can kiti var ha, burada loot var.
Grenade here. Bandages here.
Ne oldu lan?
That was close. Let's do this before I change my mind.
Oğlum bir şeyler atlıyor lan arkadan.
Reloading!
O arkadan zombi geliyor, büyük zombi.
Abi ben ikinci kafatasını da buldum.
Helal. Gel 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 gel. Ben atlıyorum.
I guess I'm glad the cult trained me to shoot.
Need to reload.
Ben aşağıdayım zaten.
Arkadan da geliyorlar. Bunu aldık zaten.
Come on, who would make something like this?
Kafatası bulduysan gidiyoruz mu?
Cannibals? Please don't let it be cannibals!
Üç tane bulmamız lazım.
Ha, ilk kaç bulduk?
İki. Yani, yani sıkıntı yok. Üç bulsak da olur.
Gimme.
Oğlum sen de canın az ha.
Don't want to catch an infection.
Tamam.
Oğlum ne kadar iğrenç ya buralar. Oğlum buralardan geçince canım çok azalıyor.
You will return sooner than later.
Ve o onları yakarak öldürmemiz lazım.
Oğlum benim de canım kalmadı. Bir de ha. Can kiti basayım bir dakika.
Damn, I'm in bad shape!
Ha. Oğlum çok yiyor canımız ora. Açıyor musun?
Açıyorum.
Burada
M dört var, yine vektör var.
Not good at all.
What have we here?
M dörtten ya, M on altı bu. Yok M dört karabina.
Üzerinde M.
M dörtmüş.
Now you've got me angry. Cover me!
Geberde.
Gotta do what you gotta do.
Reloading!
Geliyor. Ne oldu? Ne oldu lan? Dur geliyorum.
Beni yakaladı.
Öldün mü?
Yok.
I'll take it.
Oğlum bir şeyler oluyor lan bu. Yavşak bir şeyler yapıyor.
You're in big trouble once I get the bullets back in this gun!
No, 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 come on, come on, come on, no, no, no!
Neredesin lan? No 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 değil.
Lucky copper!
Ew, do we really want to go in here?
Açtım bunu. Oğlum öleceğiz, canımız yok. Neredesin? Hadi kale.
Fuck.
Buradan bir can alırsam çok iyi olur.
That's mine.
Kaç. Belki bu taraftan galiba ya. Gel. Oğlum oradan nasıl açacaksın? Canı yok ki.
Öldüm.
I've got you.
Ölmeden seni kaldırmaya çalışıyor. Çabuk girin.
Hey, Hoffman, what side are you on?
There's another pod here somewhere.
Tamam bırak üzerimize gelsinler.
Buradan mı gelsinler? Arkamız.
I think I lost my appetite.
Tamam gir açıldı.
Oğlum arkadan nereden geldi lan bunlar?
Over there. I've got this.
Kapı açıldı mı?
Evet.
Fucking noob.
Bunu hallettik o.
Mızrak ne? Tamam. Adam üçüncüyü de almış iyi. Yürü.
Keep up. Don't want to have to go back.
Yürü gidek yürü gidek, canımız da yok zaten.
Ben zıplaya zıplaya gidiyorum oradan. İyi.
Yürü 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 yürü.
Still alive!
Aa, adam bulmuş.
And with all my limbs!
Tamam.
Çıkın.
Tamam çıkıyoruz.
Hadi. Let's go.
Şimdi aldığımız ödüllere bak diyeceğim de bir işe yaramayacak.
Heykel taciri.
Ha ben çıkıyorum Mehmet.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi akşamlar. Neyse. Bu kadarlıktı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.